Ordu Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Fatih Aydın, iftardan sonra kesinlikle bir araya gelinmemesi gerektiğini söyledi. Konaklamalı ev ziyaretlerinin asla yapılmaması gerektiğini belirten Aydın, Orduluları uyardı.
İftar yapılıyor, ardından çay için misafirliğe gidiliyor. Akşam yediden sonra sokak kısıtlaması olduğu için yatılı misafirlikler de artış gösteriyor. Ordu Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Fatih Aydın vatandaşları uyardı. İftardan sonra kesinlikle bir araya gelinmemesi gerektiğini söyleyen Aydın, konaklamalı ev ziyaretlerinin de asla yapılmaması gerektiğini ifade etti.
Pandeminin en e, çok e, bizi e, yoran kısmı bu oldu aslında. Bulaşları biz en başından beri söylüyoruz. Ev ziyaretleri, özellikle yeme içmeli ev ziyaretleri ve hatta konaklamalı ev ziyaretleri pandemiyi gerçekten çok dramatik boyutlara taşıdı. Şimdi burada gerçekten sevdiklerimizi biz de, bizler de bir arada yaşamak istiyoruz ama biliyorsunuz sağlık çalışanları şu süreçte artık ailelerinden e, koptular, uzakta, e, hastanelerde, yoğun bakımlarda, filyasyon ekiplerimiz sahada gece yarılarına kadar çalışıyorlar. Yani birazcık da onları düşünerek de, aklımıza getirerek de gerçekten insanların neler çektiğini, canla başla nelerle uğraştığını e, düşünürsek e, ve sevdiklerimizi de eğer gerçekten seviyorsak onlardan ayrı kalmalı, onlardan uzak durmalıyız. Ramazan'da buna dahil, Ramazan'da iftar sofraları özellikle bizim için e, toplu halde eğer oturulursa gerçekten risk teşkil ediyor. E, özellikle maskelerin indirildiği bir ortamda e, ve yaşlı insanlarımız özellikle virüse çok açık bir halde, e, hedef virüsün hedefinde e, bulaşa açık e, ve hayatlarını tehlikeye atıyoruz. Dolayısıyla buradan tekrar bir hatırlatma yapalım sizler aracılığıyla da lütfen e, kalabalık iftar sofraları değil, çekirdek ailemizle, evdeki, hanedeki e, bireylerle sadece e, yemeğimizi paylaşalım. Bir süre daha e, misafirliklere ara verelim. Bu kadar emek, bir yıldır hepimiz e, fedakarca e, bazı özgürlüklerimizden feragat ettik, kısıtlamalara riayet ettik. Hiç değilse aşı bulundu, aşılama e, hızla devam ederken e, tam böyle belki tünelin sonundaki ışığı belki gördüğümüzü sanarken bütün emeklerimizi boşa götürmeyelim, e, kurallara birazcık daha uymaya devam edelim.